Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Öncelikle analizimize geçmeden Esra artık Çağla'ya karşı güçlü durmalı diyenler videomuzu beğensin. Kaç kişiyiz sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde ne yazık ki Çağla yine çok kötü oyunlarına devam edecek. Her ne kadar kendini köşeye sıkışmış hissetse de bu durumdan kendini kurtaracaktır ve Esra uyandığı zaman yine susarak Çağla'yı ele vermeyecektir. Ama tabii ki Çağla'ya karşı tehditleri başlayacak, çok daha güçlü olacaktır. Bu arada Esra'nın gerçekleriyle yaşananları anlatması kolay olmayacak. Çünkü Esra kısa süreliğine yaşadıklarını hatırlamayacak. Böylelikle Çağla bir müddet zaman kazanmış olacak ve bu süreçte kendini kurtarmaya çalışacaktır. Ama ne yaparsa yapsın asla Ozan'la evliliğine devam edemeyecek. Ve en sonunda yine Esra ve Ozan aşkı bizlerle olacaktır. Peki sizlerin düşünceleri nedir, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.